Merhabalar, ben Barbaros Kibar. Yalova Sivil Arama Kurtarma Derneği Başkanıyım. Derneğimiz altı Şubat Maraş depremi sonrasında kurulmuş bir dernek. Derneği kurma amacımız o bölgede insani yardım götürdüğümüzde bazı eksiklikleri gördük. Bu eksiklikler üzerine Yalova'da biz ne yapabiliriz düşüncesiyle yola çıkaraktan derneği kurma kararı aldık. Derneği kurduktan sonra tabii ki bunun belli bir prosedür ve e, işleyişi var. Bununla ilgili olarak da AFAD Yalova İl Müdürlüğü'ne başvuru yaparak geri, e, belirli eğitimleri almaya başladık. Eğitimlerde şöyle, şu anda zaten enkaz sahasındayız. E, yedi ve sekiz Ekim'de yapmış olduğumuz ikinci hafif kentsel arama kurtarma eğitiminde ilk gün eğitimlerimizi tamamladık. Arkadaşlarımızla kullandığımız malzemelerin tanıtımı, enkaza giriş teknikleri, enkazla ilgili çalışmaları anlattık. AFAD koordinatöründe, AFAD'ın koordinasyonu sayesinde bunlar gerçekleşti. Bugün ise e, tamamıyla enkaz üzerinde varsayarak bir senaryo gerçekleştireceğiz. Bu senaryoda işte e, aldığımız sesler, enkaz içinde aldığımız sesler doğrultusunda insanlara ulaşmaya çalışacağız ve bu eğitimimizi tamamlayacağız. Amacımız şu, Yalova genelinde e, biz olası bir Marmara, beklenen Marmara depreminde ne yapabiliriz ve kimlere ulaşabiliriz çalışması yapıyoruz. Yalova'da evet eksiklikler var mı? Çok ciddi eksiklikler var. Dernek sayıları az. Elimizdeki malzeme sayısı az. Fakat bunlarla ilgili insanlara biz taleplerimizi ilettiğimizde olumlu dönüş aldığımız yerler de var, olumsuz dönüş aldığımız yerler de var. Fakat şunu unutmayalım ki bizim ciddi anlamda bir insan gücüne ve insana ihtiyacımız var. Herkes enkaza girecek diye bir kural yok. Evet, herkes enkaza giremeyebilir. Fakat o enkazın etrafında yaptığımız çalışmalarda da bizim insana ihtiyacımız var. Bu nedenle biz Yalova halkına çok seslenmeye çalıştık. Gelin bizlere katılın, gelin bizlerle beraber olun. Ee, bu farkındalığa mutlaka bir ses getirin dedik. Bundan sonraki çalışmalarda da biz yine devam edeceğiz. Yılmadan, e, bıkmadan her şekilde biz tatbikatlarımızı yapacağız, eğitimlerimizi yapacağız. Sürekli büyümeye çalışacağız. Tabii Yalova halkından da bunda ciddi anlamda destek bekliyoruz. Teşekkür ederim.